Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bal kabağı tatlısı yapacağım. Muhallebili, bol lezzetli bir tatlı olacak. Hemen tatlımızın yapımına başlayalım. İlk önce muhallebisini hazırlamakla başlayalım. 1 litre sütümü tencereme ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı unumu ekliyorum. Ve bir su bardağı şekerini ekleyip çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıp ocağa alıyorum. Koyulaşmaya başladı. Muhallebisi kıvam aldı. Kaynamaya başladı. Bir iki dakika kaynamadıktan sonra bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Hem parlaklık veriyor hem de lezzet katıyor. Tereyağını erittim. Dikten sonra tabii kaynıyor bu şekilde 2-3 dakika kaynıyor toplamda. Ocağın altını kapatıp krem şantisini döküyorum. Bir pakette krem şantisini döküyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum. Ve bir çay kaşığı vanilyasını eklemeyi unuttuk. En sonunda onu da ekleyelim. Tepsimizin dibini güzelce petibör bisküvilerimizle seriyoruz bu şekilde altı için. Ve muhallebimizi düzgün bir şekilde, eşit bir şekilde tepsimize yayacağız. Malzemelerimizi açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Olur da kaçırdığım, söylemediğim bir şey olursa oradan da bakabilirsiniz. Muhallebimi kenara alıp o arada soğuyacak ve bal kabaklarımızı tencereye aldım. Üzerine kaynamış suyumu ekleyip ve ocağa kaynamaya bırakıyorum. Kabaklarımız kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. İstediğim yumuşaklığa gelene kadar kaynatıyoruz. Hemen o arada yarım su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, bir çay kaşığı da vanilyayla güzelce karıştırıyorum, açıyorum.
Bal kabağının püresi için arkadaşlar. Kenara alıyorum. Kabaklarımız pişti. Fazla suyunu döktüm. Dibinde şu an biraz kaldı ama onu da bu şekilde blenderda güzel çırpması için biraz bıraktım dibinde. İyice pürüzsüz olana kadar bu şekilde blenderla eziyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde tekrar tencereme alıyorum. Ve un ve şeker harcımı döküyorum üzerine. Artık bu aşamada topaklanma olmuyor. Rahatlıkla dökebilirsiniz. Bir çırpıcıya gerek duymuyor. Ocağa alıyorum. Sürekli karıştırarak o içindeki suyunu çekene kadar güzelce ocakta kaynatıyoruz. Sürekli karıştırarak ama aman dibi tutuyor. En son aşamada da bir yemek kaşığı tereyağı da buna ekliyorum. Tereyağını eriyene kadar ocağın altı açık. Gördüğünüz gibi hem görüntüde ne kadar suyunu çektiği ve görüntü kıvamı lezzetlendiği de gözüküyor. Hemen muhallebi tepsimizin üzerine soğutmadan ocaktan aldığımız gibi gördüğünüz gibi dumanı üzerinde. Zaten tepside yayarken hemencecik soğuyor. Muhallebisi zaten soğuktu. Güzelce eşit bir şekilde tepsimize yayıp soğumasını bekliyoruz. Tatlımız soğudu ve kesimini istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Bu şekilde kestim. Tatlımız hazır. Umarım tarifi ve videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip videoyu destek için paylaşmayı unutmayalım. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.